Nöronlar nasıl çalışır?
Nöronlar akıl, iradeye sahip çok güçlü varlıklardır. Bir tane nöron tüm insanın bedenini ele geçirebilir. Bazen hepimiz yaşamışızdır. Öfkeli bir anımızda tüm hayata öfkeli bakmak. Üzüntülü bir anımızda tüm hayata hüzünle bakmak. Çünkü nöronlar salgıladıkları enerjiyle ve kollarıyla, dendritleriyle beraber beyni ve bedeni ciddi anlamda çok hızlı bir şekilde etkileyebilirler. Birçok psikolojik rahatsızlığın, birçok sıkıntının çözümünde ilgili nöronların farkına varıp oradaki enerjiyi deşarj ederek ve aynı zamanda pozitif nöronlardaki enerjiyi de güçlendirerek çözüme ulaşmak çok zor değil. Sadece biraz bilinçli çalışmalar yapmak ve profesyonelce nöronlara dokunmak gerekiyor. Sizler de nöronlarınızı ve bu farkındalığınızı geliştirmek için Aydın Rehberlik Kurumumuzdan destek alabilirsiniz.